Herkese merhabalar, ben Doktor Selcan Arpa. Bugün sizlere fibromiyaljiden bahsetmek istiyorum ve fibromiyaljiyi bir seri haline getirmeye karar verdik. Neden? Çünkü toplumumuzda hele şu sıralarda pandemi nedeniyle fibromiyaljinin görülme sıklığı oldukça arttı. Hatta hastaların şöyle bir sıkıntısı var. Acaba ben fibromiyalji miyim diye de bize oldukça fazla yakınmayla, hatta kendi tanılarını koyarak gelmeye başladılar. Peki fibromiyalji nedir? Fibromiyalji yaygın ağrı ve hassas noktalarla karakterize, yine sabah tutukluğu, yorgunluk, irritable bağırsak sendromu gibi birçok hastalığın eşlik ettiği bir kronik ağrı sendromudur. Peki fibromiyaljinin ağrıları ve e, şekli nasıl ortaya çıkıyor? Fibromiyaljinin ağrıları çok böyle keskin ağrılar değil, daha çok hastanın tanımlayamayacağı ağrılar. Yine bu hastalarda sabahları e, zor kalkma, uyku bozuklukları eşlik edebiliyor. Yine e, bu hastaların belli e, noktalarına dokunduğumuzda daha hassas olduklarını e, tanımlıyorlar. E, bir de bu e, fibromiyalji hastalarının en önemli özelliklerinden birisi de kendilerine ait e, karakterize bir e, yapıları var. Nasıl insanlar bunlar? Genellikle e, duygu durumları çok çabuk e, değişir. Genelde stresli insanlardır. E, her şeyi mükemmel yapmak isterler, titiz insanlardır. E, neredeyse çoğu belki ailenin omurgasıdır. Her şeyi üzerlerine alınırlar. E, ve e, bu hastaların en önemli özelliklerinden birisi de e, anksiyete yaşadıklarında ya da herhangi bir stres yaşadıklarında ağrıları artar. E, yine bu fibromiyalji hastalarına depresyon, hipotiroidi gibi hastalıklarda eşlik edebilir. E, peki fibromiyalji hastaları kendilerine nasıl belirtiler e, görürler? E, şöyle, enerji azlığı belki en önemli belirtilerden birisidir. Yine uyku bozukluğu en önemli belirtilerden birisi, baş ağrısı. Yine mesela egzersiz yaparken egzersiz aktivitelerinin azaldığını hissederler. Ne gibi şeyler bunlar? Mesela normalde e, bir süpürge yapmak onlar için çok kolay bir aktiviteyken artık gözlerinde büyümeye başlar. Yine bu hastalarda çarpıntı şikayetleri, nefeslerinin daraldığını hissedebilirler. Bir ekstremitenin diğer ekstremiteye göre daha şiş olduğunu, yani sağ elim sağ, sol elime göre daha farklı, daha şiş gibi hissediyorum gibi e, belirtileri de olabilir. Dediğim gibi aynı zamanda bazen kızarıklıkları olabilir, aşırı hassasiyetler olabilir. Yine yapılan çalışmalarda fibromiyalji hastalarının işte idrar yolu enfeksiyonları, yine e, genitoüriner sistem yani vajinit gibi problemlerinin de daha fazla olduğu diğer insanlara göre ortaya çıkmıştır. Peki teşhisiniz nasıl konuyor? Genelde fibromiyalji hastalığı bir dışlama kriteridir. Nasıl? Yapılan laboratuvar tetkikleri ve çekilen grafilerde herhangi bir patoloji bulunmuyor. Ya da bulunsa bile belki minimal düzeyde dejeneratif değişiklikler, fıtık benzeri e, belirtiler, semptomlar ortaya çıkabilir. Onun dışında on sekiz tane hassas nokta var. Bu hassas noktalara bastırdığımızda biz doktor olarak bunların duyarlı olması gerekir. Fakat artık bu tanıdan da uzaklaşıldı. Artık söyleniyor ki muhakkak hastada üç ayı geçen ağrıları olmalı ve diğer, e, söylediğim semptomların da eşlik etmesi gerekiyor. Ne demiştik biz bunlara? İşte baş ağrısı, irritable bağırsak sendromu, yani bağırsak aktivitelerinde farklılık olması, yine, e, dediğim gibi, e, kabızlık şikayeti olabilir, uyku bozukluğu. E, peki bu hastaların bazısında yine diş sıkma problemleri, çene disfonksiyonu da, e, görülebiliyor. E, işte biz bunlarla birlikte dışlama kriterlerini de koyarak hastaya fibromiyalji teşhisi koyuyoruz. E, bu teşhisi koyduktan sonra neler yapacağımızla ilgili, e, videolarımızda sonrasında koyacağız ama ben kısaca onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. En önemli şey belki hastanın eğitimi, ondan sonra yapacağımız egzersiz programını düzenlemek, hastanın yine fizik tedavisini ve yine burada en önemli şeylerden birisi bu hastalar çok fazla toksin yük-, yüklenmiş oluyor. Onun için hacamat benzeri, yine akupunktur, yine ozon terapileri, yine enerji azlığı için I V vitamin terapiler, yine, e, bunun dışında işte yapacağı klinik pilatesler, medikal masajlar, yine klinik aromaterapinden de oldukça yararlanıyoruz. E, fibromiyalji hastalığı, e, çaresiz bir hastalık gibi görünse de zaman zaman, e, bizi bu hisse, e, kaptırsa da, e, semptomlara göre biz hastalığı tedavi edebiliyoruz. Evet, fibromiyalji tamamen geçmiyor ama muhakkak hastaların ağrısız dönemleri de oluyor. Biz ağrılı dönemlerde hastaya neler yapacağını güzel bir şekilde anlatırsak, hasta da bunu düzgün bir şekilde anlarsa, e, hiçbir sorun yok. O yüzden fibromiyalji hastalığından korkmayın, tedavisi var, e, semptomlar tedavi edilebiliyor. E, tek başına değilsiniz. E, birçok hasta var bununla ilgili şikayetleri olan. En önemli şey bu alanda uzman olan, fibromiyalji ile ilgili uzman olan, e, bir hekime başvurmanız, Google'da çok vakit geçirmemeniz. E, o yüzden hiç, e, sıkıntı yapmayın. Yeter ki, e, tanınız düzgün bir şekilde konulsun. Tedaviler zaten etap etap yapılacaktır. Benim fibromiyalji ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, sonrasında size hangi tedavileri uyguluyoruz onlarla ilgili kısa kısa videolar çekmeye ve anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz.